Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuzun adı beş dakikada Beşiktaş. Eminim hepiniz videonun adını görünce beş dakika süre içerisinde Beşiktaş'ı gezeceğiz ya da Beşiktaş'a gideceğiz falan diye düşündünüz. Ee, bu derste sizlerle birlikte deyimler, atasözleri ve özdeyişlerle ilgili konuşacağız. Peki neden videonun adı beş dakikada Beşiktaş? Çünkü böyle bir e, deyim var, böyle bir deyiş var sevgili arkadaşlar. beş dakikada Beşiktaş, Üsküdar'dan Beşiktaş'a geçen, e, gitmek için geçen süre beş, beş dakika olduğu için böyle bir deyim var. Aklınızda kalıcı olması için hani deyimlerle alakalı böyle bir başlık koymak istedim ben de videomuza. Dediğim gibi bugün sizlerle dersimizde deyimler, atasözleri ve özdeyişler üzerinde konuşacağız. Öncelikli olarak deyimlerle başlıyoruz. Deyimler iki veya daha fazla sözcüğün gerçek anlamlarından başka bir anlamda kaynaşıp kalıplaşmalarıyla oluşan yeni anlamlı sözcük grupları, sözcük kümeleridir. Bakın burada en az iki sözcük gerekiyor bize. Daha fazla da olabilir ama en az iki tane gerekiyor. Ve bu iki sözcüğün bazen ikisi de birden, bazen birisi ne yapıyor? Gerçek anlamını kaybediyor ve başka bir anlamda karşımıza çıkıyor ve kalıplaşıyor. Bunlar çok önemli detaylar. Kalıplaşarak karşımıza çıkıyor ve biz bunlarla beraber yeni sözcükler, yeni sözcük grupları elde ediyoruz. Burada şu çok önemli. Bu iki sözcük bir araya gelince yeni bir sözcük anlam ifade edecek. Hemen bakalım. Bakın mesela başına çorap örmek. Burada birinin başına gerçekten e, böyle bere gibi çorap, şapka gibi çorap mı örülüyor? E, çorap mı takacak kafasına? Hayır, başına iş getirmek anlamında. İğne ipliğe dönmek, çok zayıflamak anlamında. Ne yaptı bakın, gerçek anlamlarını hep kaybetti. Dizlerinin bağı çözülmek, çok korkmak anlamında. Ekmeğini taştan çıkartmak, taştan gidip ekmek mi kazıyıp çıkarıyor? Hayır, çalışarak, emek vererek yapmak, kazanmak anlamında. Burun kıvırmak, beğenmemek, derdini dökmek, içini anla, içindeki sıkıntılarını paylaşmak, e, suya götürüp susuz getirmek, iyi gün dostu olmak. Bunların hepsi birer deyim. Diğer adıyla tabir arkadaşlar. Deyimlerle ilgili bazı özellikler gelecek karşınıza. Ama ilk önce biz deyimleri biraz daha somutlaştıralım istiyorum. Aslında deyimleri somutlaştırmamız çok zor. Neden? Çünkü e, gerçek anlamlarından uzaklaşıp soyut birer anlam kazanıyor bu sözcükler. Bakın burada acı çekmek. Acı biberi alıp bir yere götürmek mi acı çekmek? Hayır, üzülmek değil mi? Ama acı ve çekmek kelimelerini somutlaştırdığımızda gerçek anlamıyla böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Ve bu tablo demek ki yanlış bir tablo. Ne yapacak? Bizim anlatmak istediğimiz anlamda olan bir tablo değil.
Küplere binmek, çıkıp küplerin üzerine oturmak mı? Hayır, çok sinirlenmek anlamında değil mi? Ama küp ve binmek kelimelerini gerçek anlamıyla kullandığımız zaman bakın küpler, bakın böyle binmiş. Ne oldu? Gerçek anlamıyla kullandığımızda böyle bir manzara karşımıza çıkıyor. Ama bizim küplere binmek dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Çok sinirlenmek gelmesi gerekiyor. İpe un sermek. İpe un sermek de Nasrettin Hoca'nın böyle bir fıkrası vardı, hatırlarsınız. Kendinden beklenen, istenen bir işi yapmamak için sürekli bir takım engeller ortaya çıkarmak. Ama bunlar biraz mantık dışı engeller ortaya çıkartmak. Gerçekleşmesi mümkün olmayan şartlar ileri sürmek. Yani şöyle, Nasrettin Hoca'ya diyorlar ki şöyle yapalım, böyle yapalım. O da diyor ki çok işim var, ipe un seriyorum diyor. İpe un serilir mi? Hayır. Çok mantıksız. Ama ne yaptı? Bahane olarak bunu gösterdi. Yani yapmamız, yapmak istemediğimiz şeyler için sürekli saçma sapan bahaneler öne sürmek anlamına geliyor ipe un sermek deyimi. Bunu da daha iyi kavrayalım diye yer verdim. Etekleri zil çalmak, çok mutlu olmak anlamında. Bakın ziller burada eteklere takılmış. Ziller burada, etekleri zil çalmak. Ne oldu? Biz mutlu olunca eteklerimizi zil çalıp mı, e, zil takıp mı çalıyoruz? Hayır. Ama etekleri zil çalmak diye bir deyim var. Çok mutlu olmak anlamında. Bakın böyle gerçek anlamıyla kullandığımızda şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Demek ki bu sözcükler gerçek anlamlarını kaybedip yeni anlamlar kazanıyorlar. Burada deyimlerle ilgili edinmeniz gereken temel nokta şu. En az iki tane kelimenin, iki veya ikiden fazla kelimenin bir araya gelerek e, kendi gerçek anlamlarından uzaklaşarak ama bu sözcüklerin hepsinin bir arada yeni bir anlam ifade etmesine biz deyim diyoruz. Mesela ben sadece etekleri desem çok mutlu olmak anlamı çıkar mı? Hayır. Sadece zil çalmak desem mutlu olmak anlamı çıkar mı? Hayır. Etekleri zil çalmak dediğin zaman çok mutlu olmak anlamı çıkarılıyor burada. Demek ki bu sözcükler bir araya gelip kendi anlamlarını kazanmışlar. Kendi anlamlarını elde etmişler. Bakın burada karnı zil çalmak var. Sizler gibi öğrencilerin çizmiş olduğu, e, yapmış olduğu çizimler bunlar. Deyimlerle ilgili olarak. Karnı zil çalmak. Karnınızda zil var mı böyle çalan? Karnı zil çalmak, yani çok acıkmak, karnı uyarı vermek anlamında kullanılmış aslında.
Deyimlerin özelliklerine bakalım. Şimdi deyimlerle ilgili önemli olan kısım bir önceki kısımdı. Tabii ki özellikleri de çok önemli. Bir önceki kısımda deyimleri anlamamız gerekiyor. Gerçek anlamından uzaklaşıp bir araya gelen sözcüklerin yeni kavramlar, yeni duygular, yeni ifadeler e, belirttiklerini anlamamız gerekiyor. Deyimlerin bazı özellikleri var. Genellikle her zaman değil, mak, mek ekleriyle bitiyorlar deyimler. Bakın, başına çorap örmek, gözden düşmek. Deyimler içinde bulunduğumuz durumu anlatırlar. İçinde bulunan durumu anlatırlar. Öğüt vermezler kesinlikle. Sadece içinde olduğumuz durumu anlatırlar. Başına bunlar gelince küplere bindi. Yani çok sinirlenmiş. O anki durumunu anlatıyor. Ee, burada bu da çok önemli. Öğüt vermiyor bakın. Sadece durumu anlatırlar. Cümle içinde anlatıma çekicilik kazandırır. Annem, şimdi şurada bakın e, göreceksiniz ödü patlamak deyimi var. Annem köpeği görünce ödü patladı. Ben annem köpeği görünce ödü patladı dersem mi anlatımım daha kuvvetli olur? Yoksa annem köpeği görünce korktu dersem mi daha kuvvetli bir anlatım olur? Ödü patladı, yani çok korktu, inanılmaz korktu. Ne oldu? Burada anlatım daha kuvvetli değil mi? Daha canlı bir anlatım var burada. Daha çekici. Deyimlerin arasına başka sözcükler girebilir. Şimdi burada ağzını hayra açmak deyimi var. Bak. Ağzını hayra açmak. Sen ağzını hiçbir zaman hayra açmazsın. Araya ne girdi? Hiçbir zaman girdi. Ama benim burada hayra açmak deyimim var. Ağzını hayra açmak. Araya bu girse de böyle bir şey olabilir. Bunlarla karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Deyimler mecaz anlamlıdır dedik zaten dersimizin başında da. Genellikle cümle halinde değillerdir dedik. Makmekle bitiyorlar. Dilinde tüy bitmek, tası tarağı toplamak gibi. Peki deyimler cümle halinde genellikle değillerdir dedik. Her zaman mı dedik? Hayır. Cümle şeklinde olan birçok deyimle karşılaşabilirsiniz. Bunları atasözleriyle karıştıran arkadaşlarımız var. Atasözleriyle karıştırmak istemiyorsak ne yapacağız? O anda okumuş olduğumuz söz öbeğinin, söz grubunun anlamına bakacağız. Bir öğüt, bir nasihat mı veriyor yoksa içinde bulunduğumuz durumdan bahsediyor. Geçti borun pazarı, sür eşeğin Niğde'ye. Yani geçti borun pazarı, sür eşeğin Niğde'ye. İçinde bulunduğun durum, artık fırsatları kaçırdın sen. Git başka yerde ara kısmetini.
Dam üstünde saksan, vur beline kazmayı. Alakasız durumlar için kullandığımız bir deyim. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Yine deyim, bakın burada durum belirtiyor. Git yakala Üsküdar'da atı ya da işte atlıyı diyor mu? Hayır. Çoğu gitti, azı kaldı. Bu da durum bildiriyor. Bakın kesinlikle durum bildiriyor. Bunlara çok dikkat edin. Cümle şeklinde görmüş olduğunuz deyimleri atasözleriyle karıştırmayın. Zaten birazdan atasözleri başlığında buna yer vereceğim ben. Deyim kalıbını aynen kullanmalıyız. Yani sözcüklerin yerini değiştirmemeliyiz. Araya sözcükler girebilir. Evet. Ama başka bir e, sözcüğü alıp mesela öndeyken arkaya, arkadayken öne almamalıyız. Bakıyoruz. Yarım ağız, ağzı yarım olmaz. Yarım ağız olmak, yarım ağız yani tam olarak bir şeyi anlatmamak demek burada. Ağız yarım derseniz aynı anlamı karşılamıyor. Deyimi oluşturan sözcüklerin eş anlamlısını kullanamayız. Yani sözcükleri değiştiremezsiniz. Kalıplaşmış demek bu demektir. Kara cahil yerine siyah cahil diyemezsiniz. Bunlar çok önemli. Deyimlerle ilgili karşınıza çıkan sorularda kesinlikle dikkat etmelisiniz buna. Birçok e, soruda son zamanlarda buna yer veriliyor gerçekten. Bununla ilgili olarak deyimleri e, iyi bilmek gerekiyor ve bu e, kullanımlarına sadık kalmak gerekiyor. Peki örneklerimize bakalım. Deyim örneklerimize. Ödü kopmak, çok korkmak. Ödü kopmak, çok korkmak. Göze girmek, beğenilmek. Göz atmak, kısaca bakıvermek. İki ayağını bir papuca sokmak, acele ettirmek. Suya götürüp susuz getirmek. Herhangi bir işte diğerini alt etmek. Geldik atasözlerimize. Deyimlerimizi geride bıraktık. Deyimlerimiz neydi? En az iki tane sözcük ve daha fazlası bir araya gelecekti. Kendi anlamlarından uzaklaşıp bu söz grupları kendileri bir arada yeni bir anlam ifade edeceklerdi. Atasözlerimiz uzun gözlem ve deneyim sonucu söylenmiş ve söyleyeni belli olmayan öğüt verici sözlerdir. Bu çok önemli. Bakın burada uzun gözlem ve deneyim var. Söyleyeni belli değil ve öğüt verici. Halka mal olmuş sözlerdir. Bunlar da yine kalıplaşmış sözler olup değiştirilemezler. Bakın, kendi düşen ağlamaz diye bir atasözümüz var. Sen buna kendi düşen üzülmez diyebilir misin? Hayır, diyemezsin. Bunlar çok önemli. Kesinlikle bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kısa ve özlü sözlerdir. Uzun uzun atasözleri var evet ama geneli kısadır. Acele işe şeytan karışır gibi. Tecrübelerden doğmuşlardır. Genellikle mecaz anlamlıdırlar. Mecaz. Mesela ava giden avlanır gibi. Öğüt verici ve yol göstericidirler. Sakla samanı gelir zamanı. Burada bakın öğüt veriyor, yol gösteriyor. İlla ki zamanı gelir diyor. Bakalım atasözü örneklerimizle ilgilenelim biraz daha. Ağaç yaş iken eğilir. İnsanların eğitilmesi küçükken daha kolay değil mi? Büyüdükçe zorlaşır. Aslında burada gerçek anlam da var biraz. Bir ağaç fidanını siz fidanken mi bükebilirsin, e, bükebilirsiniz, eğebilirsiniz? Yoksa o böyle köklenip gövdesi kapkalın oldu, bir sürü dalları oldu, o zaman mı eğip bükebilirsiniz? Tabii ki incecik, küçücük bir fidanken bunu daha kolay yaparsınız. Dostun attığı taş baş yarmaz. Arkadaşlarımızın yaptığı eleştiriler yani bizi üzmemeli. Onlar bizim iyiliğimiz için bizi uyarıyor diye düşünmemiz gerekiyor. Tabii ki yeni zaman arkadaşlıklarına biraz bunu görmek zor ama siz yine de <laughs> böyle düşünün. Bal demekle ağız tatlanmaz. Şimdi ben size desem ki <laughs> çocuklar bal desem bir bakın bakalım ağzınız tatlı, tatlı bir tat geldi mi ağzınıza? Benim gelmedi. Bal dedim ama olmadı. Yani güzel şeyler söylemekle güzel şeyler gerçekleşmiyor. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Ne yapacağız? Büyük konuşmayacağız. Kesinlikle. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Şurada kır at. Evet. Ayrı yazılacaktı. Kır at arkadaşlar. Ayrı olması gerekiyordu. Bunu yanlışlıkla birleşik yazmışım. Düzeltiyorum şu anda. Kır at olacak. Çok özür diliyorum bundan dolayı. Böyle yanlışlıklar olabiliyor. Ya huyundan ya suyundan. İnsanlar sürekli birlikte olduğu kişilerin özelliklerine mutlaka etkilenir. Mesela bu anlamı içeren başka atasözlerimiz de var bizim. Ne var? Üzüm üzüme baka baka kararır var. Pisin yanında duran pis, misin yanında duran mis kokar var. Ee, bu anlamı içeriyor yine aynı bu atasözleri. Eş anlamlı atasözleri gibi düşünebilirsiniz bu söylediklerimi de. Atasözlerini anlamsal olarak iki grupta değerlendirebiliriz. Bunlar neydi? Gerçek anlamlı ve mecaz anlamlı olmak üzere. Bazı atasözleri gerçekten mecaz anlamı içermeden dümdüz doğruyu söylüyor arkadaşlar. Bakın mesela dost ile ye iç alışveriş yapma.
Bugünün işini yarına bırakma. Açık yaraya tuz ekilmez gibi. Bunlar gerçek anlamlı olan atasözleri. Mecaz anlamlı olanlar var. Taşıma su ile değirmen dönmez. Tabii ki dönmez. Bu kesinlikle mecaz anlamlı. Dostun attığı taş baş yarmaz. Şimdi ister dostun olsun, ister anan baban olsun. Biri sana kaldırıp bir taş attığı zaman kafan tabii ki yarılır. Ama burada <laughs> burada eleştiriden bahsediyor. Yani dostlarımızın bizim bize verdiği akıllardan bahsediyor. Taş değil bu yani. Gerçekten birisi kaldırıp size taş atmıyor burada. Bunları iyi düşünün. Burada hem gerçek hem mecaz anlamlı atasözleri var. Açık yaraya tuz ekilmez. Hem gerçek hem mecaz anlamlı bir atasözü. Yani e, taze olmuş bir olayın üzerine hemen işte bir şeyler konuşulmaz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bizi üzen şeylerle ilgili olarak. Ya da gerçek anlamlı olarak düşününce de eliniz kesildi, yara açık, tuz döktüğünüz zaman üstüne inanılmaz bir acı verir o. Hem gerçek hem mecaz anlamlı da olabilir atasözleri. Dedik ki deyimlerle atasözlerini birbirine karıştırmayalım. Benzerliklerini ve farklılıklarını görelim bu ikisinin şimdi sizlerle birlikte. Atasözünün ve deyimlerin benzerliklerine bakalım. Her ikisinde de mecaz anlam var. Bu benzer yanı. Kelime dizilişleri değiştirilemez. Ne dedik? Kalıplaşmışlardır. İkisi de kalıplaşmış. İkisinde kelime dizilişini değiştiremezsin. Eş anlamlı sözcükler kullanamazsın. Sözcüklerin yerini değiştiremezsin. Bunlar kalıplaşmış olan söz öbeklerinin zaten neydir? Klasik özellikleridir. Bunlara dikkat ediyoruz kesinlikle. Peki farklılıkları nelerdir? Deyimler kavram ve durum, içinde olduğumuz durumu bildiriyorlardı. Ama atasözleri neydi? Bunu söyleyeceğiz, yazmadım. Atasözleri öğüt veriyordu değil mi? Yol gösteriyordu. Öğüt verirdi atasözleri. Deyimler sadece kavram ya da durum bildiriyorlar. Deyimlerin bir öyküsü, efsanesi kaynağı genellikle vardır. Bir hikayesi var deyimlerin. Bununla ilgili kitaplar yayınlanıyor. Son yıllarda çok yaygın bir şekilde edinip bakabilirsiniz. Bu deyimlerle ilgili olarak. Deyimlerin bir hikayesi var gerçekten. İlginç hikayeler çıkıyor. Ee, bakın mesela az önce beş dakikada Beşiktaş dedim ben. Nedir? Üsküdar'dan Beşiktaş'a gidilen yolun beş dakika sürmesinden dolayı ortaya çıkmış bir deyiş bu. Peki deyimlerde e, kesin hüküm, öğüt, yol göstericilik yok. Bu yüzden genel kural oluşturmuyorlar. Ama atasözleri öyle mi? Gerçekten bazen çok kesin hükümler var. Mesela işte Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. İşte soğuk geçer anlamında Mart ayı.
Ya da işte öğüt verirler, yol gösterirler. Atasözlerinin böyle özellikleri var ama deyimlerde yok. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi geldik özdeyişler ve cizelere. Ben burada evet ee, bir çok bilinen bizim işte adliye saraylarımızda yer alan, biliyorsun hakimin arkasına yazar, adalet mülkün temelidir yazar. Bu söze yer vererek başlamak istedim burada da özdeyişler ve cizelerde. Adalet mülkün temelidir Hazreti Ömer. Ömer'in bir sözü bu. Hazreti Ömer'in. Özdeyişler nedir sevgili arkadaşlar? Söyleyeni ve söyleniş tarihi belli olan özlü sözler. Bak, söyleyeni belli, söyleniş tarihi belli ve özlü. Biz bunlara özlü söz diyoruz. Özdeyişler de tıpkı atasözleri gibi kısa ve özlü ama söyleyeni belli. Onun belli değil. Doğruyu ve güzeli ve söylemektir. Yani doğruyu güzeli söylemektir özdeyişler. Bir yargı bildirmektedir diyoruz özdeyişlerle. Vecize bunun diğer adı, özdeyişin adı. İlgili olarak bakıyoruz. Örnek verelim. Yurtta barış, cihanda barış demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali. Bakın bunları söyleyenleri belli gördüğünüz gibi güzel sözler. Söyleyeni belli olan güzel sözlere de özdeyişler ve cizeler diyoruz. Güzel bir atasözüyle dersimizi kapatmak istiyorum. Dağ ne kadar yüce olsa da yol üstünden aşar. Yani sorunlarımız, problemlerimiz, baş etmemiz gereken şeyler ne kadar büyük olursa olsun mutlaka bir çözümü bulunur diyorum sevgili çocuklar. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.